Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, yeleklerde, battaniyelerde, şapkalarda, çeyizlik yeleklerde kullanabileceğiniz e, tığ işi bir modelle geldim karşınıza. Ben iki renk ip kullanacağım. Siz isterseniz tek renk ile de yapabilirsiniz. E, şimdi isterseniz modelin anlatımına hemen başlayalım arkadaşlar. Evet. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Öncelikle bir tane sabitleme zinciri başlıyorum. Sıkılıyorum ve birazcık gevşek olarak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, <clears throat> on dokuz, yirmi. Ee, yirmi zincirle başlayalım. Ee, model anlatımı olacağı için kısa bir zincir üzerine göstereceğim arkadaşlar size. Siz istediğiniz modelde kullanırken iki ve katlar üzerinden e, başlayabilirsiniz örgünüze. Şimdi üç zincir çekiyoruz. Tığın başına doluyoruz. Bu arada milim de iki buçuk milim arkadaşlar. İplerim de koton iplerden. Evet. bir, iki, üç. Dördüncüye ikili trabzan yapıyorum. Ve bu sırayı ikili trabzanlarla devam edeceğim arkadaşlar. Zincirle birlikte bu ikinci, üç, dört, bu sırayı sadece ikili trabzanlarla tamamlayalım ve sıranın sonunda buluşalım arkadaşlar. Tam yirmi tane ikili trabzan yaptık ve sıranın sonuna geldik. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve geriye dönüyoruz ve bütün ikili trabzanların tepesine sık iğneler yapacağız. Hiçbir tanesini atlamadan arkadaşlar, sayımız değişmesin. Yine sıranın sonuna kadar sık iğnelerle devam edeceğiz.
Bu şekilde sıranın sonuna kadar sık iğnelerimizi yapalım ve sıranın sonunda tekrar buluşalım arkadaşlar. Bu sırayı da tamamladık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Hemen ilk boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Ve aynı yere bir tane daha batıyoruz. Ve bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüye tekrar ikili trabzan ve aynı yere bir tane daha aynı yuvanın içine çift batıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki tane atlıyorum boşluk, üçüncüye tekrar ikili trabzan ve aynı yere bir tane daha yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bir zincir, bir, iki atlıyorum. Üçüncü boşluğa ikili trabzan yapıyorum ve aynı yuvanın içine bir tane daha yapıyorum. Bu sıramızı da böyle ikili trabzanlarla devam edeceğiz. Tekrar birlikte yapıyorum. Bir iki tane atladım arkadaşlar. Üçüncü boşluğa ikili trabzan, aynı yuvanın içine bir tane daha yapıyorum. Tekrar bir zincir, bir iki atlıyorum. Üçüncüne tekrar aynı yere bir daha bir zincir çekiyorum. Bir iki atlıyorum. Üçüncüye aynı boşluğun içine bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya da arkadaşlar bir zincir çekip e, en başına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şimdi bakın bunu atlıyorum. Bunun ilk yaptığım ikili trabzanın bakın şu boşluktan şu şekilde batacağız. Tığın başını alıyorum. İkili trabzanlar yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar tekrar tığın başına doluyorum. Bakın burada kalan diğer trabzanımıza, ama bu sefer bu şekilde, şu şekilde gireceğiz. Yani dıştan içeriye. Yine buna da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın arkadaşlar böyle bir model oluşacak. Hiç şimdi arkadaşlar hiç e, zincir çekmeden bu iki taneye atlıyorum ve şu ikinciye tekrar aynı bu ikili trabzanın belinden arkadaşlar şu, şu şekilde girerek tekrar ikili trabzanlar yapacağız ve altı defa iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar tığın başına doluyoruz ve bu şekilde çeviriyoruz. Bu sefer şuradan bakın şöyle gösteriyorum. Tığın başına doluyoruz. Dıştan içe diğer trabzanın beline altı tane ikili trabzan yapıyoruz yine. Bu iki, üç, dört, beş ve altı. Evet. Şöyle göstereyim, modelimiz oluşmaya başladı. Bir zincir çekiyorum ve sıranın başındaki zincirin tepesine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada renk değiştireceğiz. Bugün de hava bulutlu arkadaşlar. Ee, ekranım biraz karanlık çıkıyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi evet, bunu sonra bağlayacağız. bir, iki ve üç zincir çektik ve geriye döndük. Arkadaşlar şimdi burada ilk en başta yaptığımız gibi ikili trabzanlar yapacağız. O yüzden e, bu yirmi taneydi en başta hatırlarsanız. Aynı şekilde yine burada görülen e, ikili trabzanların, sık iğnelerin boşlukları var arkadaşlar. Hepsine tek tek batacağız. Yine yirmi tane ikili trabzan yapacağız. Bu ikincisiydi.
Zincirle birlikte bu üç oldu arkadaşlar. Bu da dört. Şurada var. beş. Arada çektiğimiz e, bir zincirler var arkadaşlar. Onları da atlamayın. Onlara da altı bu. yedi. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar ikili trabzan yapacağız. Sonra hatırlarsanız bir sırada sık iğne sırası yapmıştık. Bunları tamamlayalım. Gelelim arkadaşlar. Sık iğne sıramızı da tamamladık. Hatırlarsanız bir sıra ikili trabzan yaptık ve bir sırada sık iğne sırası yaptık. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve geriye dönüyoruz. Hemen ilk yuvaya bir, aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Ee, bir, iki tane boşluk bırakıyoruz. Üçüncü boşluğa, üçüncü sık iğnenin tepesine bir, aynı yuvaya bir tane daha, iki trabzan yaptık. İkili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincirini çekiyoruz. Bir, iki tane atlıyoruz. Üçüncüye tekrar ikili trabzanlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Şimdi bir zincir çektik ve geriye döndük arkadaşlar. Şimdi bu ilk yaptığımız ikili trabzanlar değil. E, tığın başına doluyorum. Bakın hatırlarsanız şuradan bu yaptığımız ikili trabzanların beline bir, iki, üç, dört, beş, ve altı. Tekrar tığın başına doluyorum. Bu sefer modelimizi şu şekilde çeviriyoruz. Bakın burada diğer ikili trabzanın beline ve tekrar burada altı tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir modelimiz daha oluştu. Hiç e, arkadaşlar zincir çekmeden yine bu bir ilk ikili trabzanı atlıyoruz. Onun yanındakine yine şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tığın başına doluyoruz, ters çeviriyoruz. Bu sefer bakın şuradakine ama böyle dıştan, şöyle dıştan. Ben şöyle yapıyorum, daha kolay oluyor arkadaşlar. Bakın şöyle katlıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Sonra tekrar farklı renk, tek renk çalışması yapabilirsiniz. Birkaç renkli de yapabilirsiniz. Bu şekilde devam edelim. Biraz daha ben ilerleteyim modeli size daha iyi ayrıntılı göstermek için orada buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımı bu kadardı. Çok güzel ve üstelik kolay bir model. İlk bakışta zor gibi görülebilir sizin için ama gerçekten kolay bir model. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.